Üzerinde verilmiş olan genel görüşmenin ön görüşmeleri noktasında AK Parti grubunun görüşlerini sizlerle ve aziz milletimizle paylaşmak üzere söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Yüce Meclisi, çok değerli milletvekillerini içtenlikle, en kalbi duygularla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Çok saygıdeğer milletvekilleri, bugün 10 Kasım. Gruplar tarafından verilen öneriler vesilesiyle yapılan konuşmalarda da, bu önerilerin öncesinde gündem dışı milletvekilleri tarafından yapılan konuşmalarda da, hükümetimiz adına Devlet Bakanı Sayın Mehmet Aydın'ın gündeme ilişkin gündem dışı söz alıp konuşması noktasında da 10 Kasım'a milletimizin bakışı, 10 Kasım'a meclisimizin bakışı, 10 Kasım'a milletvekillerimizin ve bizi izleyen halkımızın bakışı bu kürsüden seslendirilmiştir. Bilvesile Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bizlere emanet ettiği eşsiz cumhuriyet için ve yine çatısı altında özgürlüğümüzü, millet adına milli irademizi konuşturmakta olduğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi için bir kez daha saygıyla, bir kez daha şükranla, bir kez daha milletim adına minnetle anıyorum. Çok saygıdeğer milletvekilleri, hepiniz, hepimiz çok iyi biliyoruz ki Atatürk olmasaydı, Atatürk'ün cumhuriyeti olmasaydı, Atatürk'ün meclisi olmasaydı, bu meclisin sayesinde kazanılan zaferlere ulaşılmasaydı, erişilmeseydi, ben dahil hiçbirimiz Anadolu'nun dört bir köşesindeki doğup büyüdüğümüz köylerden kalkıp gelerek burada millet adına milli iradenin tecelligahı olan bu mecliste ve bu makamda bulunamazdık. Sahip olduğumuz bütün değerler, başta Cumhuriyet'in temel nitelikleri, özgürlüğümüz ve hukuk devleti için büyük öndere ve eşsiz mücadelesindeki silah arkadaşlarına bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Çok saygıdeğer milletvekilleri, muhalefet demokratik açılım sürecine temelden ve tümden zaten karşı olduğu için 10 Kasım istismarı sadece sürece ilişkin daha fazla söz söylemenin gerekçesi olarak kullanılmış ve milletimizin duyguları, hissiyatı istismar edilmiştir. Büyük Atatürk bugün milletin tamamını alakadar eden bu milli mesele burada konuşuluyor olduğu için değil, ama milletin meclisinde kendi adı ve kendi fotoğrafı bir korsan gösteriye alet edildiği için ızdırap duyuyor. Bunu bilmelisiniz.
Bunu bilmelisiniz. Biz birbirimizi yeni tanıyor değiliz. Millet sizi de bizi de tanıyor ve biliyor. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Çankaya Köşkü'nde, Atatürk'ün köşkünde, Reisi Cumhur makamında bugün oturmakta olan Sayın Cumhurbaşkanımızın kutlama etkinliklerine iştirak etmeyeceksiniz, film izlemeye gideceksiniz. Millet bu filmi biliyor. Millet bu filmi biliyor. O filmi bugün de izlersin, yarın da izlersin, öbür gün de izlersin. Cumhuriyet Halk Partisi olarak önce Cumhuriyet iradesinin tecelli ettiği Çankaya Köşkü'ne gideceksin. Atatürk'ün aziz hatırasını Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle orada da idrak edeceksin. 10 Kasım savınız, 10 Kasım teziniz, 10 Kasım eyleminiz samimi değil, gerçekçi değil. Duygularınızla konuşmuyorsunuz. Zaten bu kürsüden konuşan hatipleriniz yerine geçip oturduktan sonra yüzüne yayılan tebessüme bakıyorum. Burada gergin konuşuyor, burada kaygılı konuşuyor, burada sıkıntısı yüzüne yansıyor. Yerine geçtikten sonra yaptığı konuşmadan aldığı hazdan olsa gerek gülmeye başlıyor. Mütebessim bir yüz ifadesine terk ediyor yüzündeki ifade. Değerli arkadaşlarım, milletimizin kullandığı bir söz vardır. Güleriz ağlanacak halimize diye. Gülüyorsunuz ağlanacak halinize.